Dostlar şimdi ben bayağıdır eldiven bakıyorum. Gözüme kestirdiğim iki tane eldiven var. Birincisi şu 250 wonluk eldiven. 8 zeka 12 tamlığı var. 5 patron becerisi var. Yalandan 5 CP absorbe. 6-7'de de yalandan %3 biti var. Taşları full 30'lu. Diyeceksiniz ki bir tane taşı intli. Doğru, haklısınız. Bir de 285 won'a vardı dostlar. Onu da göstereyim size. Şöyle bir şey. Efsun'u çok benziyor. 6-7 de zaten aynı. Patron beceri 5. Bunda int yerine res var 30. STR'si 15'li. Şimdi ben şöyle düşündüm. Zaten genel olarak tamlıklı itemlerimiz hep resli olacak. Oradan res açığımız olmayacak. Dolayısıyla şu daha mantıklı geliyor bana. Hani illa res açığımız olursa en azından intli olan taş 3. slotta olduğu için bunu söküp yerine resli taş deneyebiliriz. Hem de 35 won daha ucuz. Bana daha mantıklı geldi bu. O yüzden ben bunu alacağım dostlar. Kaçırmak istemiyorum. Eldiven bulmak kolay olmuyor. 250 won da bence gayet uygun böyle bir eldiven için. Alıyorum hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle 250 won'a eldivenimizi de aldık. Bir de böyle bir zırh var dostlar. Bayağı bir baktım. Toplam 3 seçeneğimiz var. Diğer iki seçeneği de göstereceğim. Şimdi bu zırhın sunması vitli. Vitli olmasını istiyorum. Dediğim gibi resin açığını bir şekilde kapatıyoruz. 5-1 canavar 1. 483 defansı var. Ortalama oluyor dostlar. Bunu artı 15 yaptığınızda 680 küsür defansı olur. Kötü de değil, iyi de değil. Ortada bir defans. Soylu atılacak, 6-7 atılacak, efsun eklenecek. 220 won. Soyluyu 150 atırsak 370 won. 6-7 ve efsun getireceğiz. Bunu alırsak bize 400-500 won'a falan mal olacak. Efsun 6-7 ve soyluyla beraber. Şöyle iki tane daha zırh var dostlar. Bir tane şöyle soylusu atılmış artı 10 bir zırh var. Defansı yine ortalama. Kötü değil. Büyülü STR 40. Bunu 6-7 atmam. Bunu efsun da atmam dostlar. Bunu aldığımız gibi kullanırız. Son olarak bir de şöyle 500 won'a bir zırh var dostlar. Artı 11 544 defans. Yine defansı kötü değil, ortalama. Buna efsun atmam. Buna soylu atarım. Şimdi aslında 6-7'si kötü değil. Büyü toplam 15 artı 500 EP var. Fakat hasar lazım bize. Bunun 6-7'sini değişebilirim. Değişmesem bile en fazla soylu atılacak buna. Yani 650 won'a denk geliyor en iyi ihtimalle. Şunun benim için tek artısı vitli olması. Onun dışında uğraşacağız. Tam emin değilim. Ben biraz düşüneceğim. Karar verdikten sonra yine kayda girer gösteririm. Dostlar şu zırhı göstermiştim ya 220 won'a. Arkadaşı açık yakaladım. Biraz da pazarlık yaptım. 200 won'a çekti. Aldım. Soylu atacağız. 6-7 ekleyeceğiz. Depoda 9 tane efsun varmış dostlar. Biraz bir deneyelim. Şimşek EP büyü hızı. Ne geldi? 1500 EP 10 rüzgar 30 saldırı değeri. Şimşek olsa idareten durabilirdik ama bu olmaz. İyi bir şeyler gelse çok tatlı olur var ya. 10 şimşek 5 EP absorbe geç abi. Büyü hızı şart ya. Büyü hızı 20 gelse yanına da güzel bir şeyler çok tatlı olur da. Onu yakalamak da kolay değil. Son iki efsunumuz kaldı. 20 büyü hızı 10 EP absorbe 6 şimşek. Oğlum şu şimşeği 15 falan versen dururdu lan bu.
Dostlar, simyaları söktüm. İtemleri pazara salladım. Hatta sığmadı yangı olarak. Şamana da verdim. Onunla da biraz pazara salladım. Birkaç video daha çekmek istiyordum sırayla ama şansımıza yetişmedi. Sonrasında çekeceğim ben o videoları dostlar. Tekrardan bu sırayı dizeceğim. Şamanı biraz halledeyim, toparlayayım. Yine bu sıra boşta olmayacak. Şimdi şöyle bir peti var. Talimini sileceğiz. Yerine hızlandırma ekleyeceğiz dostlar. Önce bir kitabını alalım. Hızlandırma kitabına kadar 4 won. İyi, ben 8 won falandır sanıyordum. Şuradan bize Pet Revertus lazım. Talimin üstüne sürüklüyorum. Sildim bunu. Hızlandırmaya koyduk. Hemen hızlı bir şekilde böyle 20 level yapalım abi. Tamam, 20 level'da yaptık. %18 bir hızı veriyor. Sesim için de kusura bakmayın dostlar. Yeni uyandım. Saat şu an sabahın 7'si. Güzel kardeşim, videoyu beğendin mi? Heh, bak 1194 won, biz de 1180 won atarız. Bir de elmasa bakayım, o da 500-600 won bandında. 535'e atmış arkadaş. Tamam, biz de 520'ye sallayalım. 12'si zaten pazara atmıştım. Şu ikisi pazara gidecek. Yeşimle Grana'yı zaten şamanımız takacak. Abi simyaları takıyorum direkt. Şöyle yeşimimiz hayırlı uğurlu olsun. Grana'mız hayırlı uğurlu olsun. Grana'da CP absorbe var. Yeşim'de HP absorbe, HP yenileme var. Safir takmaya gerek yok. Şöyle 6 simya bonus verecek. Bir tane yalandan 6'da 6. Ametist takarız mat. 12'si kritik bloklu takacağım dostlar. Abi size yılan zırhımızı bir gösterelim. Çok kısa sürede 6-7 sinekledik. 2 denemede Serkan Soylu yaptı zırhı. Bayağı karlı oldu. 2'de 2'de 6-7 geçti. Şimdi 6-7'sini değiştireceğiz. Bağlı efsunlar var. Her birinde 11 çardan 10 çardan 50 tane efsun var. Bağlı atılmaz da zaten kullanmayacağım. Ben o çarlarla uğraşmam. Deneriz yalandan, belki büyü hızı IP falan gelirse dururuz. Bir de 16 tane elimizde kutsama kalmıştı. Onları da atacağız. Abi şimdi yanlışlıkla şöyle 5 çağırma 50 büyü STR gelse ne var yani? Öyle bir güzellik yapsa oyun bize. Şimşek pençesi hasarı 2. Geç abi. Kurt nefesi 2 çöp. Kanama 3 yönlü çöp. Patronlardan beceri eksi 1 çöp. Patronlardan saldırı eksi 3. Maalesef gelmedi. Sıradaki çar 5 tane de bunda var. Haydi oğlum. Yanlışlıkla bir şeyler getir be adam. CPMR çöp. Toprak direnci EP çöp. Yarı %1'miş çöp. Oğlum gel lan bir şeyler. Patronlardan saldırı. Alev vuruş hasarı 4 diyor bak. Onu şimşek çağırma verse mis gibi efsun ya. Verir mi hiç köpek? Şunda da bir tane varmış. Onu aktaralım. Ne veriyorsun? Düşüş direnci. Son 5 tane kaldı. O da bir tane çarda. Haydi oğlum. Son 6-7'lerimiz bunlar. Gelmen lazım. Bir şeyler vermen lazım bize. Çöp geldi yine. 400 EP. 5 saniye ateşin gücü. Buz vereydim bari. Kurt nefesi. Son rüzgar direnci. Şimşek direnci. Maalesef sağlık olsun. Şimdi abi bu çarların efsunlarını kullanalım. Her birinde 5 tane bağlı efsun var. İnşallah yanlışlıkla bir şey denk getiririz. 1500 EP. Diğerleri hep 6. Bakar mısın ya? 1500 EP 10 büyü hızı 10 büyüye karşı Dayanıklılık. Oğlum durabilir lan bu. Bu nasıl bağlıyorsun lan? İyi geliyor kidir. Dostlar bu arada şamanımız burada eldiven görevini yapıyor. İki tane skillini P yaptık. Gayet de güzel vuruyor ha. Yani simya yok. Mini dal yok. Kostümler yok. Eldiven takılı değil. Balık falan bastık işte. Şöyle göstereyim. En baba 127k vurduğunu gördüm şimşek çağırma kritikli haliyle. Şu pençeyi attık 46. Kritik gir la. Oğlum 103 kritiğim var. Bakın 123k vurdu, gördünüz mü? Dostlar şimdi ben 6 çarda da sunkma görevini yaptım. Titan kemer bastım. Yine aynı şekilde 6 tane antik aldık. 30 tane kutsam aldık. Toplamda 39 won para harcadım. 30 kutsama 6 antika karşılığında. Bakalım ne veriyor? Elmas veriyor. Güzel. Güzel bir 6-7 ver artık ya. Düşüş direnci. Patron beceri 1. Aynısı geldi. Kanama, patron beceri 2. Maalesef bunda tutmadı. Bakalım bunda ne veriyor? Antika safir veriyor. Haydi hocam artık bir Efsun yakalayalım ya. 5 saniye toprağın gücü olmaz. Yarı insan bir olmaz. Büyü 15 geldi. Geçeceğim dostlar ya. Kötü bir Efsun değil aslında ama hasar lazım bize. Kızabilirsiniz geçtiğim için. Bundan da bir halt alamadık. Peki bundan ne veriyorsun? Grana veriyorsun. O zaman Efsun ver. Ateş ok hasarı 2. Lan bir şimşek çağırma 3-4 patlasa var ya. Patronlardan saldırı eksi 5 olmaz. Büyü STR 8 o da olmaz. Gelmiyor abi, vallahi gelmiyor. Haydi hocam bundan bir yakut ver o zaman. Yine safir verdi. Düşüş direnci 4 çöp. Buz direnci 6, saldırı değeri 25. Olmaz abi. Son 2 kaldı. Patronlardan eksi 3 çöp abi. Bundan da bir şey gelmedi. Haydi bakalım son 2 çarımız kaldı. Son 10 kutsama 2 kor. Yeşim verdi. Saldırı değeri 20. Büyüye karşı direnç 2. 40 büyü STR falan vereydin. Çöp gelip duruyor. Son efsun düşüş 10. Son çardayız dostlar. Vallahi bayağı da 6-7-60 olduk aslında. Buna da gelmiyor maalesef. Bari bundan yakut ver diyecektim. Elmas verdi. Neyse. Kötünün iyisi. Buz direnci 7. Ejderha darbesi hasarı 5 ne oğlum ya. Şunu şimşek çağırma verse ben bu zırhı 15'e götürürüm ya. Geçilir mi ki acaba? Geçilir abi. Bunu ne yapacağız ki? Kükreme olaydı. Satardım da böyle satılır mı bilemedim. Geçeceğim ben ya. Vallahi yapacak bir şey yok dostlar. Büyü 5, kanama 5. Son efsun. Hızlı saldırı. Maalesef abi istediğimizi alamadık. Abi 25 tane 6-7 çektim. İnşallah buna gelir. Artık bir şey gelmeli ya. Vallahi zoruma gidiyor artık şunu harcadığım 6-7. Saldırı değeri 25 olmaz. Hamle 5. Patron beceri. Ulan büyü STR bile göstermiyor ya. Vallahi şaka gibi ya. Nasıl bir item misin oğlum? Kolayca soyluya geçti diye mi vermiyor anlamadım ki ya. Ulan şimşek çağırma 3 olur. Büyü 25 olmaz. 40 olsa duracağım. Ama gelmiyor. 40 bile gelmiyor. 35 bile gelmiyor. Ejderha dönüşü 1. 4 saniye buzun gücü geçtim. Son 2. Yırtma. Yönünü kesme. Şimşek çağırma. Büyü STR ile alakalı herhangi bir şey göstermiyor. 10 tane daha çektim. Heh, 350 IP 50 büyü STR tamam. Çoktansa bir şey geldi içimize sindi yani. Bu ne oğlum ya? Dostlar Efsun da çok içime sinmiyor açıkçası.
Her şey kırık. 120 olsa yine kalırım da. Değiştireceğim ya. Haydi oğlum gel bir şeyler. Yanlışlıkla iyi bir şeyler yakalayalım. Yani bağlı Efsun'dan da medet ummamak lazım tabi de. Bazen de fena getirmiyor. Bir de değerlendirmiş olalım. 1000 EP 15 büyü. Ah lan. Buraya bir de 20 büyü atsa yine dururdum ya. Peki bu çar bir şeyler getirebilir mi? 5 IP absorbe, 6 büyü, 10 şimşek, 1500 IP. Hayda. Oğlum bunu da duralım ya. Yine kırık farkındayım. Ama 5 IP absorbe var ekstradan. Şimşeği var bir de. Şu anlık durabilir. Sonrasında yine değiştirebiliriz. Dostlar eldiven görevini de yaptım. Lisansımızı aldık. Şöyle aktif edelim. Allah'a şükür kurtulduk. Hiç sevmiyorum şu görevi. Çok zor değil ama uzun sürüyor abi garip bir şekilde. Şöyle eldivenimizi takalım. Oh be. Dünya varmış ya. Eldiven takabiliyorum artık. Bu da halloldu. Şimdi dostlar Goblin'in 21 saati var. Saat çok geç oldu bu arada. Ben yatacağım. Sabah kalktığım gibi Goblin'i bitireceğim. Epsiz yaparım büyük ihtimal. Belki bir yarısını epli yaparım. Enerjime bağlı. Oradan toplayan peti alacağız. Asıl olay toplayan petten ziyade binicilik tesadüfi verme ihtimali var. Bunu almak istiyorum. Belki canavar atar. Şans değil mi sonuçta? Onun dışında bir de şu kısımda şu turu bir 5-10 defa bitirmek istiyorum. 1-2 defa şu özütten alabilirsek çok güzel olur. İlla ki lazım olacak. Benim surada bir ton var bundan. En az 10 tane vardır ama bu çarda hiç yok. Kusursuz yakut satılmış. Şöyle bir elmas alacağız. 6'da 6 çift 5 büyü STR. 1380 won'a kurmuştu. Azıcık pazarlık yaptım. 20 won düştü arkadaş. En değerli simyamızı alıyoruz. Drink gitti 1360 won abi. Şöyle 3. kusursuz simyamızı da takalım. Zaten artı 6 basılmış dostlar. Elmasımızı da taktık sonunda. Yani şu an mesela o slotlara 125k atıyorduk. Eldiven ve elmas da dahil olduğu zaman herhalde bir 150-160k atıyoruzdur Dongan'daki slotlara. Dostlar şimşek atmayla çabukluğu da G yaptım. Açıkçası şimşek çağırma ve pençeyi münzeviyle yaptığıma pişmanım. Goblin yetişmeyeceğinden dolayı bir de eldiven görevini falan yapmam gerekiyordu. Vakit yoktu. O yüzden bunları ben öyle yapmıştım. Münzeviler inanılmaz pahalı dostlar. 55'li münzeviler 85-90 won arasında. 55'li kötü ruhlar 9-10 won falan. Hatta belki daha az bile olabilir. Şimdi ben bu çabukluk ve şimşek atmayı toplamda münzeviyle yapsam 170 won 110 tane münzevi yapıyor dostlar. Hadi 20 won kötü ruh da BK'lar falan en az 200 won tutacak ortalama. Ben kaça yaptım? Bu ikisini en baba 100 won harcamışımdır ki eminim 100 won bile harcamamışımdır. Çok fazla BK alıp kötü ruh aldığımdan hesabını çok yapmadım ama bence maksimum 80 won falan harcadık. Bagca'da oynuyorsanız dostlar münzeviyle falan kitap okumayın. Tanesi 1,5 won. 10 tane kötü ruhun tanesi 1,5 won mesela. Çok daha ucuza geliyor. Hiç yoktansa şanssız geçme oranı olsa bile 200 won harcayacağını 100 won harcayıp 2 skill'i G yapabiliyorsun. Şimdi P yapacağım dostlar. Yine biraz aldım zen. Zen yetmeyebilir. 240 tane var. Ortalama 130 falan gidiyor. Biraz şanslı olursak yetebilir. Kötü ruh da fazla fazla var. Çünkü zaten daha şimşek çağırmayı da yapacağız. Tamlığı da yapacağız. İkisini de P yaptım.
Biraz zen takviyesi yaptım. Fazla fazla aldım. Büyük ihtimal saldırı artıyı da P yaparım. Sadece iyileştirme kalacak. Bunu hiç ellemeyeceğim. Misilleme, güçlendirme, saldırı artı, ayrıyeten bir de tamlığı P yapacağız. Şimşek çağırma misillemeyi de münzevisiz yapmayı düşünüyorum. 105 won'a falan tekabül ediyor. Onun yerine 200 tane şimşek çağırma misilleme okusak bence G olur. 200 tane şimşek çağırma ortalama 35 won'a falan denk gelecek. 200 tane kötü ruh da 35 won. 70 won'a tekabül ediyor. Bunu da aynı şekilde yaparsak bir 30-35 won cebimize kalır. Şimdi şöyle tanesi 16M. Bayağı bir almamız lazım. Şuralara kadar, hatta büyük ihtimal buralara kadar almam gerekecek benim. Şanssızlığımızı dahil edersek. O yüzden çok pahalanıyor. Onun yerine kitap sandığı misilleme alırsak 6,5-7 won. Dostlar ortalama 50 tane işimize yarar BK atacak. İşimize yarayan BK'lar ne? Şimşek çağırma ve ruh. Tanesini 15M'den sayarsak kitap sandığı misillemenin parasına denk geliyor. Her bir paket açtığımda 20 tane şimşek çağırma atsa, 30 tane ruh atsa 4,5 won'u geri amorti ediyor. Sadece 2,5 won'a biz 20 tane şimşek çağırma BK almış oluyoruz. Ki bu kötü senaryo. 60 falan attığı da oluyor. Yani şöyle söyleyeyim. 16 M'ken şimşek çağırma BK'ları toplamakta bir sıkıntı yok. Onları toplayacağım. Ama 17-18 M'den sonrasını almak mantıklı değil. Kitap sandığını almak daha mantıklı olacak dostlar. Şöyle 3 paketimiz var. Şu 3 sayfayı toplayacağım. Ondan sonra misilleme açıp öyle yapacağız. Kitapları okuyalım dostlar. Şöyle bir envanteri beraber okumak istiyorum sizlerle. Nasıl bir oranda geçtiğini görün. Bazen arda arda 4-5 defa geçtiği de oluyor. Bazen arda arda 10-15 defa geçmediği de oluyor. Şöyle eğitim başarısız. Bak bir tane geçti mesela. Arda arda bir daha geçti. Yandı. Bak bir daha geçti, M3 oldu. Çok ilginç bir olay var ya. Bazen patır patır geçiriyor. Bazen 10 kere arda arda yakıyor. M4 mü oldu? Güzel abi. Fena bir oranda geçmedi bu arada. Bak şimdi arda arda yakıyor, görüyor musun? Arda arda 7 defa falan yaktı. 2 kere geçti, 3 kere geçti, 4 kere geçti. M5 oldu. Çok iyi abi. Böyle şanslı olursak 200 tane kitaba falan gerek olmayacak. Bakın görüyor musun? Arda arda yine 3 tane geçti. M6 oldu abi. Çok güzelsin. Bir tane daha vermez misin? Şuradan. Güzel. 41 tane BK mı vardı? M6 oldu. Bir de üstüne bir kitap geçti M6'da. Ben bunu bir P yapayım. Güçlendirmede aynı sıkıntı yaşamayacağız dostlar. Niye derseniz güçlendirme çekmecesi bende bir sürü var. Olmasa dahi 200'lüsü 30-40 M. Dostlar 200'lü kitap sandığı misillemesini açtım. 20 tane ruh vuruşu misilleme, 25 tane şimşek çağırma misilleme attı. Toplam ne verdik? 7 won. 2 tanesini 6,5 won verdik de 7 won diyelim. Şimdi şimşek çağırma misilleme 18 M'e çıktı. Biz buna düz 20 M diyelim. Bakın bura 5 won, bura 4 won dostlar. 9 won yapıyor. Şimdi ben 25 tanesine 5 won vermek yerine 3 won geri geldi, 4 won harcamış olduk. Yani 25 tanesine 5 won vermek yerine 4 won vermiş gibi olduk dostlar. Şimşek çağırma BK full 15M olsaydı çok mantıklı değil. Toplu bir şekilde yapacağımız için bu daha mantıklı. Pazardan toplamaktan da daha kolay açıkçası. Dostlar grand oldu. Kötü room 4 kaldı.
Burada 2 BK var. Burada da gördüğünüz gibi şöyle 11 tane şimşek çağırma arttı. Bu kadar da ruh vuruşu var. 66 tane ruh vuruşu var. 2 tane ruh vuruşunu yanlışlıkla sildim. 68 tane ruh çıkmış. Ortalama 15M'den atsak ruh vuruşlarını 10 won. Kitap sandıklarına toplamda 21 won verdik. Hatta 20 won verdik. 11 won'u geri geldi. 9 won'a 55 tane biçarda vardı. Surayla da ayrıyeten 40 tane toplamıştık. Ben o 55'liğe 5 won harcamıştım dostlar. Yine kitap sandığı misillemeyi uyguna düşürüp açmıştım. 40 tane de aldım 17M'den. 7 won falan doğru yapar. Bir de kötü ruh. 150 tane falan kötü ruh gitti sanırım. 160 küsür vardı. Toplamda 47 won'a, bilemedin en fazla 50 won'a şimşek çağırmayı grant yapmış olduk. Dostlar P yaptım. Bunu P yapabildiğimiz için artık güçlendirme okuyabileceğiz. Bu arada gösterdim mi bilmiyorum ama biz yayında Goblin'i bitirdik dostlar. Ben şöyle bir özüt aldım. Toplayan pet de aldım. Ayrıca ne var ne yok kısmındaki haftalık yohara görevleri var ya, onların ikisini de son dakika bitirdik. İki anahtar da aldık. Yayında bayağı bir şeyler yaptık aslında ama kayda girmedim. Şöyle abi ders kitabı güçlendirme diyelim. Evet, sonunda aldık. Saldırı artı da dostlar piyasada yok. Bulamadım. Şöyle 5-6 tane aldım. Bir sürü vardı piyasada. Biri herhalde toplamış. Normalde var ya 500K'ya 1M'e 100 tane bulurdunuz. Şimdi benim yan çardan 2 tane güçlendirme çekmecesi aldım. Böyle NPC'nin oraya gidelim. Kitap satmamız gerekecek. Buna bir kere tıklıyorsunuz dostlar. Aynı kitap sandığı misillemesinde olduğu gibi kitap sandığı güçlendirmesinin de böyle kutusu var diyeyim. Her tıkladığımızda 5 tane atıyor. Uğraştıracak beni ama en azından masrafsız. Şöyle bol bol açacağım. İçinden şimşek çağırma olanları okuyacağız abi. Olayı bu kadar bunun. Dostlar sonunda P yaptım. Güçlendirmede. Tamam. Oğlum bir tatlı olmadım ya öyle full P. Saldırı artı kaldı. Bir de tamlık kaldı. Ondan sonra skill'le falan işimiz yok abi. Kurtuluyoruz. Dostlar şöyle bir yelpaze var. Arkadaş 800 won'a kurmuştu. 750 won'a düşürdük. Bunu alacağız. Şöyle göstereyim. 18 şimşek soylu. 6 7'sinde 15 şimşek var. 20 %10 kritik. Alıyorum hocam. Aldım gitti. Yelpazemizi de aradan çıkarttık. Kıyanet almak istemiyordum ama piyasada yelpaze yok dostlar. Mecburum almaya. Gayet güzel bir yelpaze. Bence pahalı almadık. Uygun aldık. Şu an benzer yelpazeler 900 won'dan aşağı değil, isterseniz göstereyim. Şöyle bakın, 850 won 10 buz var mesela. 18 buzlu 850 won. 50 büyü STR'liği koymuş mesela. 40 büyü STR'li var. Şöyle bir tılsım buldum. Aslında 2 gün önce falan görmüştüm. 185'e atmıştı. 160'a düşmüş. Artısını farkındayım. 4 ama Efsun ve 6-7'si gayet iyi. 5 savunma, 25 buz, 6-7 50 büyü STR, 40 saldırı değeri var. Bu tılsımı alsak sadece artısını basarız. Fiyatı da uygun geliyor dostlar bana. Şöyle 160 won'u da buna verelim. Hayırlı uğurlu olsun dedik abi. Tılsımı da halletmiş olduk. Abi atı asker yaptım. Süresi de doldu galiba. Şöyle asker atı geliştir diyelim. Güzel. Atımız 21 level oldu. Ben zaten biniciliğini yapmıştım. Bu arada söylemediysem dostlar, tamlığı da P yaptım. Onu da aradan çıkarttık. Şimdi şu atı elimde olan at yemleriyle bir yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. Bakalım nereye kadar gidecek. At seviyesini arttır diyor. Hocam inşallah şanslı oluruz. Çok fazla at yemi çekmemiştim. Hadi tek de Geçer misin? Güzel, 22 oldu. Bir daha arttır dedik. Tek de geçer misin? Güzel, 23 oldu. Bir daha arttırdık. Tek de geçer misin? 24 oldu. Tatlı. Bir daha arttırdık. Tek de geç. 25 oldu. Adamsın. Bir daha arttırdık. Tek de geç. 26. Adamsın. Bir daha tek de geç. Bu sefer olmadı. Çünkü aynı cümleyi kurmadım. Geçerdi. Bir daha arttırdık. Tek de geçer misin? Yok abi. Büyüsünü bozdum ya. Ben aynı şekilde devam etmeliydim. Hocam artık geçer misin? 27 oldu. 100 gayam var. Haydi bakalım. Bu tek de geçer mi? Yükseltilmedi. Şimdi gaya isteyecek. Hocam bu geçer mi? 28 oldu. Tamam, güzel. Bu da geçsin de bir 30'u zorlayalım be hocam. Haydi be. Yükseltilmedi. 50 gayamız var. Bir daha denedik. Yükseltilmedi. 5 paket at yemim kaldı. 28 level şu an. İnşallah aşırı şanssız olmazsak 31-32 yapabiliriz gibi duruyor. Biraz gaya çözüp geliyorum. Oğlum gaya almaya geldim. Boş gaya keselerinin en ucuzu 4 won. Bu ne lan? Ben elimde olan ne varsa hepsini pazara atayım. Bu niye 4 won anasını satayım? Evet, yeniden Seyis amcamızın yanındayız. Haydi oğlum geç artık. 29 oldu. Atı besledik. Geç artık 30 oldu. Atı besledik. Geç artık 31 oldu. Atı besledik. Geç artık. Ulan bir tane daha atla be. Haydi bir tane daha atla hocam. Et be hocam. Güzel, tamam. At yemimiz az kaldı ama 32 yapabildik. Okey. Ben zaten 30 olacağını düşünüyordum. 2 level'da fazladan geldi. 32,5 level gibi bir şey oldu. Şöyle bir kalkan çektim pazardan. Zeka, güç, sersem, şeytan. Hepsi var. Sadece zeka ve sersemlikli auralı kalkanlar 5 won'dan başlıyordu. Ben bunu 8 won aldım. Dedim 3 won fazla vereyim. Güçle şeytan da olsun. Aura giysisi değerlere aktar diyoruz. Aurayı koy abi. Böyle bir şey oluyor. Hayırlı uğurlu olsun. Auramız da artık hazır. Dostlar bir de ben Goblin'den gelen binicilik tesadüfi unuttum. Lan yanlışlıkla bir canavar vermen yok mu? Yani şu güzelliği bize bir kez olsun Metin2 yapmaz mı? Yapmazmış. Çöl canavarı verdi. Yani şu çölü çıkart şuradan hocam. Canavar olsun o be. Bir kere la.